Merhaba arkadaşlar. Günaydın hepinize. Huzur dolu yarınlar diliyorum.
Merhaba arkadaşlar. Eminim ki birçoğunuz merak ediyordur ben kimim? Merhaba kıymetli arkadaşlar. Bundan sonra yapacağımız enerji seanslarım.
Merhabalar. Bugün farklı bir çekim yapmak istedim.
Merhabalar. Anneler, babalar, gençler, çocuklar. Pandemi sürecinde çocuklarımız.
Merhaba kıymetli dostlar. Yine karşınızdayım. Sizlere bugün farkındalık atölyelerimden bahsedeceğim. Çocuklarım, iyi akşamlar arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Yaşama dair söyleşiler videolarımı.
Yaşam koçluğu yapıyorum. İki buçuk yıldır Reiki seansları yapıyorum. İki yıldır biyoenerji.
Çisil çisil yağan yağmurda sokakta dolaşmak ne kadar güzel. İnşallah bu günleri çok fazla özlemeden kavuşacağız biz.
Merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra deniz kenarında Mersin'in güzel sahil.
Merhabalar, ben Mercane Can, profesyonel yaşam koçu ve enerjistim. Bugün sizlere